Oo, dur dur. Evet arkadaşlar, günün hasılatı bir torik bir lambuka, siz de gördünüz zaten. Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir av deneyeceğiz. Geceden av yapacağım. 2 gibi muhtemelen suda olurum. 8-9 gibi de çıkmış oluruz herhalde. Biraz hava da soğuk. Kat kat giyindik bakalım. Nasibimizde neler var göreceğiz. İnşallah size güzel bir şeyler izletebiliriz, çıkarabiliriz. Bu arada kanalın adını da değiştirdim. Balık Kafası yaptım. Hayırlı olsun kanalımın adı da yeni. Kısa sürede destek verdiğiniz için, 3-4 aylık gibi bir sürede bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan. Bakalım suda görüşürüz o zaman. Bize şimdiden rast gelsin. Size de iyi seyirler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada kalama çok kapalı olduğu için lider kopuyor ve birinci roundu kaybediyoruz. Haydi bakalım. Şimdi sıra bizde. İlkinde kalama ayarından dolayı liderden patladığı için bu sefer gördüğünüz gibi kalamayı açıyorum. Hadi aslanım, hadi aslanım. Burada takımdaki gerginliği kontrol etmek adına balığın gittiği yöne doğru elimi uzatıyorum ki gerginlik artmasın, takım patlamasın. Bırakmamış ol ya. LRF takımıyla av yaptığım için şimdi size bol bol kalama sesi dinleteceğiz. Hadi be. Yorul lan artık. Yorul artık. Takımdaki gerginliği kontrol ederekten balığı pompalayarak yukarı doğru çıkarmaya çalışıyorum. Ama bu sırada balık kalama alırsa kesinlikle pompalamayı ve sarım yapmayı bırakmanız gerekiyor. Yoksa yine takım LRF takımı olduğu için patlatacaktır. Zambuka. Şimdi asıl zorlu mücadele geliyor. Zambukayı kepçeye almak birinci denememiz.
Lambuka. Hadi Lambuka. Yorul artık.
İkinci denemede de gördüğünüz gibi kepçeyi görür görmez kalama almaya başlıyor. Kolumu yine burada gittiği yöne uzatıyorum ki takımdaki gerginlik artmasın.
Oo, beni çok yordu. Demek ki kaçan da Lambuka'ydı. Yoruldum. Hadi artık, hadi artık, hadi artık.
Kepçelerken acele ederseniz bu sefer sahte kepçede kalır, balık gider. O yüzden balığın en sakin halindeyken kepçelemeniz gerekiyor. O anı kollamanız lazım. Aynı zamanda balığın kafadan kepçenin içine girmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi kalama aldığını duyduğum anda kepçeyi geri çekiyorum. Yoksa sahte kepçede kalır.
Ulan LRF takımıyla olacağı bu. Spin takımının lideri koptu. Hadi bismillah.
10 dakika sonunda artık bir tık kalama kapatıyorum.
İlk zıplamasını burada yapıyor. Zaten kepçelerken ki temkinli olmamın nedeni de buydu. Yüzeye çıkarıp lambukanın zıplayıp sahteyi ağzından çıkarmasını engellemek içindi. Burada neredeyse kepçeden dolayı balığı kaçırıyordum. Gördüğünüz gibi kepçenin ucu ip olduğu için esnek oluyor ve oynuyor balık geldiğinde. O yüzden bu tarz kepçeler kullanmamanızı tavsiye ederim. 7. kepçeleme denemesinde sonunda balığı kepçeledik. Eğer acele etseydim muhtemelen balığı kaçırmış olurdum.
Sonunda ya. Ulan ne uğraştırdı be beni. Öldüm yemin ederim. 2000'lik takımla arkadaşlar. Anca bu kadar oluyor. Gerçekten herhalde 15 dakika uğraştım ya. Çok yoruldum. Arkadaşlar gerçekten beni var ya LRF'ye basınca, ya normalde spin takımıyla avlanıyordum. Spin kopardı. Gördünüz zaten onu da koparken. Tabii onda benim de hatam vardı. Kalamayı çok sıkmışım. Gerildi gerildi gerilince koptu. Bunda kalamayı gevşek bıraktım. Gördünüz zaten. Bayağı bir uğraştım 10-15 dakika. Çünkü sahte de dudağının kenarındaydı. Yani iki tane, birisi çıktı zaten, tık etti. Diğeri kenarındaydı. O yüzden uğraş uğraş uğraş. Kaçırmamak için bayağı bir bekledik yani. Uğraştık, savaştık ama aldık yani lambukayı. Bugün nasibimizde lambukalar varmış demek ki. Biraz önce ki koparan da lambukaydı demek ki. Bakalım. Bir de kepçeyi de yeni aldım bu kepçeyi. Kepçeye de alışık değilim. Kepçe de ağırmış zaten. Suya girince daha da ağırlaştı. Öyle olunca yanlış kepçelersem de bu sefer sahte kalacak, balık gidecek. Acele etmedim hiç. İyice yorulasıya kadar en sonunda yapıştırdık kepçeyi ya. Bizi bayağı bir uğraştırdı. Üf, aldık yine. Yine lambuka muhtemelen.
Ben yine lambuka sanıyorum ama bu seferki torik ve torik sahte gövdesine saplandığı için beni oldukça uğraştı. Balık bir türlü yukarı kalkmadı. Yukarı kalktıktan sonra da lambuka sandığım için ben kanoya yanaştıramadım. Zıplayıp sahteyi ağzından çıkaracağından korktuğum için.
Yine lambuka kesin.
O yüzden oldukça temkinli davrandım. Yine 10-15 dakika sürdü.
Abi ben buradayım. Abi. Beni gör.
Burada paragede adam bir abimiz üstüme doğru gelince azıcık Yusuf Yusuf oluyorum. Ona sesleniyorum.
Rast gelsin abi. Takılmazsa iyi bak.
Torik uzun süre kalkmayınca ben paragedeye takılmış olabileceğini düşündüm.
Gelmiyor ya. Beni döndürüyor.
Ama dediğim gibi gövdeden saplanmış sahte. Takımı aşırı germeden pompalayarak kaldırmaya çalışıyorum ama maalesef kalkmıyor balık.
Oha ya, bu nasıl bir balık oğlum? Çok güçlü be. Yandık. Kalkmıyor oğlum balık. Yok ya, takım da sağlam değil.
Torik beni muhtemelen kendi etrafında kanoyla beraber 15-20 turu döndürdü.
Çıkmıyor ya. Nasıl bir balıksın oğlum lan? Beni görünce kaçıyor. Basıyor. Oo, dur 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 dur. Bileğim ağrıdı. Nasıl götürüyor lan beni? Yorulacağım birader bir yerde. Elbet yorulacaksın yani. Elbet yorulacaksın kardeşim benim. Elbet. O sola gidiyor, ben sola gidiyorum. Balık ya. Ne acayip bir balıksın ya. Arkadaş. Yakaladık yakaladık da böylesini görmedik. Hayır hayır hayır.
Evet arkadaşlar. Vallahi ben lambuka sanmıştım ama lambuka da değilmiş zaten. Torikmiş. Torik de yandan girdiği için beni dolaştırmış. Hep gövdeden girmiş. Birazdan gösteririm zaten size de. Şunu ben bir çıkarayım önce. Bakın arkadaşlar, görünüyor mu? Şöyle göstereyim. Gövdeden girdiği için zaten bakın. Gövdeden girdiği için o kadar uğraştırdı beni. Zaten kaç kilo bu ya? <laughs> 4-5 kilo var. Hadi bakayım ben şunu bir çıkarayım. Evet, bugün Ümit abi var. Tolga abi var. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Sucuk var. Sucuğumuzu birazdan pişireceğiz.
Acıktık acıktık. Öğlen yemeğimiz.
Abi ne yapıyorsun?
Valla soğan doğruyorum. Sucuklu soğanlı ve domates yiyeceğiz bugün. Sonra akşam da balığı yiyeceğiz.
Evet, bakalım şöyle. Ateşimiz de yanmış durumda. Yavaştan koyalım.
Of.
Abi, harika ya.
Cızırtıya bak cızırtıya. Tamam bunlar.
Aynen.
Al şuraya istersen. Bunu azıcık daha tutalım. Bastırayım mı şuna biraz?
Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, günün hasılatı bir torik bir lambuka, siz de gördünüz zaten. 15'er 20'şer dakika uğraştırdı beni bunlar. Zaten lambuka LRF'ye geldi. Fujin Boreas 1.15 ve 2000'lik makine vardı. Onun nedeni de ne? Lideri koptu 3000'lik makinenin. Ondan sonra LRF'ye geçmiştim. Ama yanlış yapmışız tabii. Ondan sonra yeniden lidersiz av yapmaya devam ettim. Torik'i aldık. Torik de çok uğraştırdı. Çünkü Torik de tam olarak şu bölgeden girdiği için, hatta şurada yarası falan var. O yüzden sürekli beni döndürdü. Etrafımızda 15-20 tur attık herhalde. Zaten yukarı kadar çekemedim de. Paragede atıyordu orada biri. Ben sandım herhalde paragedeye takıldı. O yüzden gelmiyor. Ama şuradan girdiği için olmuş. O şekilde yani. Bunları da zaten Savage Gear Jerk Minnow'la aldık. Limon rengi 145 milim.
Tabi sahte koptu. Bir tanesi kesti gitti. Şöyle dişlerini de göstereyim size o yüzden. Şu dişlerden dolayı kesti direkt ipten. Lider de yoktu. Lider de olsa zaten keser de çelik telle av yapmak lazım. Bir tanesi de neydi onu da gördünüz zaten. Kendi onun Sivas Minnow vardı. Onu da çok gerildi. Kalama çok kapalıymış. O yüzden gerildi, koptu gitti liderden. Ondan sonra kalama açık av yaptım. O yüzden zaten uzun sürdü. Çekemedik yani. Hafif takımlarla yaptığım için avı. O şekilde yani. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Güzel kalama sesli bir video oldu. Biraz karanlık ama artık yapacak bir şey yok. Yeniden daha aksiyonlu avlarda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.